Merhaba arkadaşlar, bu videoda BOBET yani Boğaziçi Beton hissesinin güncel teknik analizini ve temel verilerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzer videoların devamı için de kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca videolara beğeni atarsanız iyi olur. Şimdi bakacağımız şirket arkadaşlar Boğaziçi Beton, zaten beton üretiyor. Standart beton, özel ve teknik betonlar, butik betonlar. Büyük projelerde yer alan bir şirket. Türkiye'nin ilk 500 büyük sanayi kuruluşları arasında yer alıyor. 196. sırada. Uzun vadeli görünümü de uluslararası bir derecelendirme kuruluşu tarafından stabil olarak, pozitif olarak puanlandırılmış durumda. Şirket arkadaşlar birçok projede yer alıyor. Tamamladığı projeler de var. Devam ettiği projelere baktığımızda da genellikle büyük dev projeler. İşte Artaş Avrupa Konutları, Damga Konut, işte Ünsal Grup, bunlar Başakşehir'deki büyük toplu konutlar. Burada bir Nida Park var İstinye. Burada yine Yapı Türk Konut var. Kiler Gayrimenkul Yatırım'ın bir projesi var burada. Ram City Haliç'in bir projesi. Pasifik Gayrimenkul'ün. Yani bildiğimiz mesela Kiler Gayrimenkul, Pasifik Gayrimenkul, bunlar borsada da işlem gören şirketler. Büyük inşaat firmalarının büyük projelerinde beton tedarikçisi olarak yer alıyor. Güzel projeler alıyor. Kendini bu konuda ispatlamış bir şirket. Ortaklık yapısına baktığımızda %30'u halka açık arkadaşlar. Diğer kısmı patronlar da, yani zengin ailesi. Görüyorsunuz 4 büyük ortak var. Şirketin %70'i zengin ailesinde, %30'u da halka açık durumda. Şirketin %30'u dediğim gibi halka açık arkadaşlar. Bu güzel bir oran. Düşük bir halka açıklık iyidir. Çok fazla piyasaya halka arz edip küçük yatırımcıya yıkılmamış. Bu olumlu bir puan. Sermayesine baktığımızda 380 milyonluk bir ödenmiş sermaye var. Çok yüksek bir rakam değil. Zaten halka arz olduktan sonra henüz bir sermaye arttırımı da yapmadı. Düşük sayılabilir bir yani 500 milyonun altında bir ödenmiş sermayesi var. En azından milyarlarca ödenmiş sermayesi yok. Öz sermayesi güzel arkadaşlar. 6 milyarlık bir öz sermayeye sahip. Bu da Hissede yaklaşık 15-20 katlık bir bedelsiz sermaye arttırma potansiyeli sunuyor. Fiyat kazanç oranı biraz yüksek. Bunun sebebi net kar arkadaşlar. 2024 itibariyle 161 milyon kar etmiş. Sermayesine göre düşük kaldığı için FK'sı yukarıda kalmış arkadaşlar. Yani hisse fiyatına göre karlılığı az gelmiş. Tabii birazdan daha detaylı ele alacağız. Ancak güzel, yine de 161 milyon kar yazmış olması olumlu sermayesine göre. Dediğim gibi halka arz oranı düşük olması, sermayesinin düşük olması, kar ediyor olması ve güçlü bir öz sermayenin olması güzel. Bu FK konusuna bakacağız birazdan. Piyasa değeri, defter değeri ise 1,5 arkadaşlar. Çok uçuk bir piyasa değeri yok defter değerine göre. RSI'si 70'lerde arkadaşlar, sıcak bölgeye gelmiş. Birazdan teknik analizle bunu ele alacağız. FK'sı yüksek, öz sermaye karlılığı düşük arkadaşlar. 2,5. İşte öz sermaye karlılığı düşük gelmiş, FK'yı yukarı patlatmış. Birazdan bu karlılık parametrelerine bakalım. Şöyle. Şimdi net karına baktığımızda çeyrek bazlı şirket 2024'te çok iyi bir performans ortaya koymamış 2023'e göre. Özellikle 2023 son çeyrekte 1 milyarlık net kar yazmış. Haliyle 2024 son çeyrekte 57,5 milyon. Gerçekten çok ciddi bir fark var. Muhtemelen burada bir proje kapsamında ekstra bir kar yazması olmuş. Ama totalde bakacak olursak bu şirket halka arz olduğundan bu yana baktığımızda karını güzel arttırıyor arkadaşlar. Yani burada 36 milyon mesela maksimum görmüş 2021'de. 2022'de 60'lar 100'ler konuşulmuş. Sonra 200, 400, 1 milyarı görmüş. İstikrarlı değil, proje bazlı çalıştığı için her çeyrek stabil artmıyor. Ancak 2024'te şu bölgede haliyle karı düşük gelmiş önceki çeyreğe göre. Yani burada biraz daha yeşil, turuncu, sarı görüyoruz. Burası kırmızı ağırlıklı haliyle. Yıllıklandırılmışta da baktığımızda evet 161 milyon kar etmiş. 2024'teki o parlak bilançolara göre zayıf gelmiş bilanço. Bu da ne yapmış? FK'yı yukarı doğru çıkarmış. Önümüzdeki çeyreklerde güzel kar rakamları gelirse FK aşağı iner. Tekrar burada yeşillikler görürüz. Satış tarafında esasında bir sıkıntı yok. Yine 2024 son çeyrekte 2.9 milyarlık satış yapmış. 2023 12'de 2.7 milyar, yani karı Satışlarında ya bir şey yok arkadaşlar. Düşüş yok bilanço anlamında, ciro anlamında. Fakat net karda düşüş var. Borçlarında artış var arkadaşlar. Burada borçları görüyorsunuz 2,5 milyara dayanmış. Bu borç artışına karşı baktığımızda öz kaynaklarında büyütmeye devam ettiğini görüyoruz. Aktiflerini büyüttüğünü görüyoruz. 2024 bilançosu güçlü gelmediği için gördüğünüz gibi çarpanlarını olumsuz etkilemiş. Burada bakın faaliyet giderlerinde bir artış var. Bunların da etkisi var karı törpülemede. Kar marjında da bu bölgede bir düşüş var. Tabii inşaat sektöründeki bu yüksek faiz etkisi de olabilir. Yeni çok fazla projelerin gelmemesi. Bunun da etkisi olabilir arkadaşlar. Bunu takip etmek gerekir. Öz sermaye karlılığı da düşmüş haliyle arkadaşlar. 2,5'lara kadar inmiş. 66'lardan aslında 2023 çok güçlü bir dönemde. 2023, 2024'ün başına kadar çok ciddi kar marjlarına ulaşmış, öz sermaye karlılığına ulaşmış gördüğünüz gibi. Şimdi hissede bilanço anlamında bir zayıf süreçteyiz. Bu şirketin pozitif bir yönü şu arkadaşlar, elde ettiği karı temettü olarak dağıtmaya çalışıyor. Burada temettü politikasında da belirtmiş. Ne diyor? Şirketin net dönem karı esas alınarak yasal mevzuatlar gereği ayrılması gereken miktar ayrıldıktan sonra hesaplanan dağıtılabilir kar tutarı üzerinden yönetim kurulunun önerisinde belirtilecek oranda pay sahiplerine nakit veya bedelsiz pay olarak temettü dağıtılması hedeflenmektedir. Yani şirketin böyle bir hedefinin olması da olumlu. Tabi diyor konjonktürü gereği kar dağıtmaması gerektiği durumlarda da dağıtmayabilir. Ancak bir hedefinin olması bu anlamda güzel. Uzun vadeli motive edici. 2022'den bu yana arkadaşlar zaten hisse halka 2021'de halka arz olmuş Haziran ayında ve 2021 halka arz sonrası her yıl temettü ödemiş. 2022, 2023'te 2 kez, 2024'te 3 taksit halinde temettü ödemiş. Ve 2025'te de yine dağıtılabilir karın %47'sini ne yapıyor arkadaşlar? Temettü olarak dağıtacağım diyor. 5 Mayıs'ta temettü dağıtacak arkadaşlar. Ne kadar dağıtacak? Hisse başı 20 kuruş. Bu da net olarak 17 kuruşa denk geliyor. Temettü verimi bu sene düşük. Hisse fiyatının yukarı gitmiş olması ve Dağıtılabilir karın düşük olması nedeniyle temettü verimi %1'in altında %0,7'ye denk geliyor. Ancak yine de temettü geleneğini oturtmak adına, yani bu son 4 yıldır halka arz olduğundan beri temettüsünü dağıtıyor. Bu senede yine temettüyü ödeyecek olması 5 Mayıs'ta olumlu bir nokta. 5 Mayıs'tan bir gün önce elinde hisse olanlar bu temettüden yararlanabiliyor arkadaşlar. En az bir iş günü öncesinde hissenin elinde olması gerekiyor ki temettüye hak kazanabilsin. Yani 5 Mayıs'ta alan hak edemiyor. En az bir iş günü öncesinde elinde bulundurması gerekiyor. Peki hissenin fiyatı ne durumda? Şöyle hisse fiyatına baktığımızda yani 3.7'lerden halka arz olmuş. 47'leri görmüş. Buradan bir 10-12 kat gitmiş. Hatta daha fazla. Sonra şu an 24 liralarda. Totalde baktığımızda güncel değere göre %550 yapmış. Yani 5,5 kat gitmiş. Göstergelerimize önce bir bakalım arkadaşlar. RSI'ye bakalım. RSI ne durumda? Bir de trendi çizeceğiz. Şöyle trendi belirteyim öncelikle arkadaşlar. Bu hissede şu bölgede trend başlamış. Yani şuradaki düşeni kırdıktan sonra şöyle renklerini değiştirelim çizgilerin. Bakın buradaki kırmızı düşeni kırdıktan sonra bakın burada yükselen ikili dip yapmış. Buradan artık bir trend başlatmış. Bu düşen kırılmış. Tabii bu böyle dik açılı güzel bir trendi vardı. Bu trend kırıldıktan sonra başlangıç açısına inmiş oldu ve buradan tepki aldı geçen hafta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölgede epey bir süründü. Şöyle 2 hafta burada bir kararsızlık. Sonra da ne yaptı? Buradaki açıyı muhafaza etmeye karar verdi. Bu açı önemli. Bunu takibe devam edeceğiz. Bu hissede prim üretme açısıdır bu. Evet, tam oturuyor arkadaşlar. Yani buradaki ikili yükselen diple şuradaki zikzak bölgesi birbirini destekliyor. RSI dedik. RSI'miz arkadaşlar 70'te. Yani biraz hızlı gitti son 2 gündür.
Yani Perşembe, Cuma, işte bugün pazartesi böyle bir hızlı gitti. RSI'si de 70'e geldi. Yarın öbür gün ufak tefek geri çekilmeler olabilir. Zaten bugün de bir doji yapmış burada. Doji yaptığı yerde manidar arkadaşlar. Şurada görmüştüm. Faytero. Şu bizim Faytero üst bandının dışına taşmış. Yani kırmızı çizginin üstüne çıkmış. Bu da hissede geri çekilmelere ya da durağanlaşmaya neden olabilir. Dikkat etmek lazım bir iki gün. Hani burada geri çekilebilir. Hem RSI'yi soğutmak. Yani çünkü ortalama hala aşağıda. RSI'nin ortalaması turuncu çizgi 46'da hala ama yeşil çizgi gelmiş 70'e. Haliyle burada yeşilin biraz aşağı sarkıp turuncuyu beklemesi lazım. Bu biraz hızlı gitti. Hem de bu Faytero üst bandına batırdığı için bir düzeltme. Bakın daha önce de bu Faytero üst bandı evet repaint yapan bir band ama fikir veriyor arkadaşlar. Bakın burada da yine şurada da üst banda gelince ne yapıyor? Satış yiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Zaten genellikle RSI'nin de şiştiği bölgeler. Şu an yani kısa vade için söylüyorum. Hissemizde bir kısa vadeli geri çekilmeler olabilir. Bunu belirtelim. Evet, temel olarak güzel bir şirket. Halka arz yapısı, ödenmiş sermayesi, karlılığı vesaire ya da faaliyet alanı güzel, temettü ödemesi de güzel ama fiyat anlamında kısa vadede burada dediğim gibi Faytero üst bandına çıkmış ve RSI'yi biraz ortalamasından uzaklaşıp hızlıca 70'e gitmiş. Bu anlamda biraz dikkat etmek gerekiyor kısa vadede. Evet, indikatörler bunu diyor. Peki destek dedik bu siyah çizgi bu kaça denk geliyor? Bunu bir rakamsallaştıracağız. Ama öncesinde şu ortalamalarına da bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Faytero üst bandı dediğimiz yer tam burada 200 günlük siyah ortalamanın üzerine atmış. Burada biraz bekleyebilir ya da burayı bir boğa tuzağı olarak kullanabilirler. Dikkatli olmak lazım. Ancak burada turuncu 20 günlük ve mavi 50 günlük ortalama da toparlanma var. Yani turuncu maviyi keserse silver cross, sonra mavi siyahı keserse de golden cross gelir. Zaten mavi siyahı yukarı kestiğinde de bakın burada mükemmel kesişim gelmiş. Yani hem silver cross hem golden cross gelmiş. Yani altın kesişim. Buradan ne yapmış? Rally patlatmış. Şimdi bu bölgede Yani 200 günlük ortalama üzerine atmış ama diğer ortalamalar henüz kesişim gelmemiş. Bu bölgede şöyle bir düşen çizgiyle de bu ortalamaların bize ne dediğini anlayabiliriz değerli dostlar. Şunu demek istiyorum. Bakın burada bir kırmızı düşen görüyorsunuz. Burada da bir siyah yükselen. Nereden gelen? Halka arz bölgesine yakın yerden 2022'den gelen yükselen trend ile kırmızı düşen trend. Bu ikisinin kesiştiği bir üçgen bölgesi var. İşte bu üçgen bölgesinde hissenin bir konsolidasyon yaşaması mümkün. Yani aşağı inmeler, zikzaklar, geri çekilmeler olabilir. Hisse bu bölgeyi mumlarla doldurmak isteyecektir. Çünkü kırmızı düşen de kolay kırılmaz arkadaşlar. Direnç sonuçta hem Faytero'nun üst bandına da gelmiş. Bu nedenle yani Faytero üst bandıyla, yani bu kırmızı band çizgisiyle bu kırmızı düşen çizgi arasındaki bu iki kırmızı bölge biraz büyüklerin satış noktaları olabilir. En azından kısa vadeli olarak satış anlamında değerlendirilebilir. Buna karşı dikkatli olmak lazım. Ancak günün sonunda şu siyah yükselen trend üzerinde olduğumuz sürece bu hissede endişe edecek bir durum yok. Hisse sıkışmaya gidiyor. Bu üçgeni mumlarla dolduracak. Peki bu kaça denk geliyor? Bunu fiyatlandıralım. Şöyle güncel değerle kırmızı direncimiz 26 lira. Siyah desteğimiz ise 18 lira arkadaşlar. Güncel değerle burası bizim sıkışan üçgen bölgesi. Şöyle mavi renkle üste eklediğim çizgi ise zirve hedefi 50 lira. Bu potada duruyor. Yani bu hisse 26 liraya denk gelen güncel değerle 26 liraya denk gelen bu kırmızı düşeni yukarı kırarsa hedefimiz direkt 50 lira olacak arkadaşlar. 50 lira da zirvesi. Buradan siyah yükselen trend desteğimiz de 18 lira. Yani bu siyah çizgi üzerinde olduğu sürece istediği kadar zikzak yapabilir. Özellikle dediğim gibi şu kırmızıyla siyah arasındaki üçgen biraz zaman istiyor. Ama bunu başarabilirse, kırmızıyı yukarı kırarsa işte buradan şöyle bir çanak oluşumuna gidecek. Yani 50 liralık hedefine doğru bu bölgede hareket alanı oluşacak arkadaşlar. Şöyle.
Evet, BOBET hissesinde siyah yükselen trend desteğimiz 18 lira 30 kuruş. Kırmızı düşen çizgimiz 26 lira. Bu kırmızı düşenle siyah yükselen trend arasındaki bu bölgede zaman kaybettirebilir bir süre. Burayı mumlarla doldurduktan sonra kırmızı düşeni yukarı kırması halinde de hedefimiz eski zirvesi, yani çanak tamamlama hedefi 50 lira 75 kuruş hedef olarak duruyor. Yükselen trendini koruyor arkadaşlar. BOBET hissesinde güncel durum. Gerek BOBET gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık güncel videoların gelmesi için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca videoya beğeni atarsanız iyi olur. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.